Herkese mutlu günler sevgili izleyiciler. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, bugün önümde neler var? Goldman Sachs yıl sonu altın tahminini güncelledi. Bakalım ons başına nasıl bir fiyat düşünüyor? Diğer taraftan gümüş de 10 yılın zirvesini zorluyor ama temkinli olunması tavsiyesinde de bulunuluyor. Biraz bunu da sormak isterim. Kuyumcular limit arttırımı istiyor. Konut fiyatlarında da 16 ayın en hızlı yükselişi var. Almak zamanı mı, satmak zamanı mı? Bu fiyat endeksi bize neyi anlatıyor? Hepsini konuşacağız. Bayram Bey'le karşımıza başlayalım. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk.
Şimdi bu söylediklerimin hepsini konuşacağız ama benim öncelikle başka bir sorum var. Aslında hepsiyle de bağlantılı. Biraz rezervleri sormak istiyorum size. İşte brüt rezervlere baktığımızda açıklamalar var. 173 milyar dolarla rekor kırmışız. Net uluslararası rezervlerle rakamlara boğmayayım izleyicilerimizi. Onunla da rekor kırmışız. Net döviz pozisyonuyla rekor kırmışız. Likidite fazlasıyla rekor kırmışız. Hepsiyle rekor kırmışız. Peki her şey çok güzel görünüyor. Yani rakamlara baktığımızda her şey çok güzel. Peki madem her şey bu kadar iyiyse neden kur hala serbest değil? Kuru serbest bırakmıyorlar, hala tutuluyor. Neden altın ithalatı kısıtlanıyor? Bunun gibi aslında daha birçok soru var. Bunun cevabı nedir? Bunu merak ediyorum. Öncelikle bununla başlayalım.
Şimdi asıl işte cevaplar sorduğunuz sorularda Ebru Hanım. Halen neden carry trade'e dünya kadar faiz ödüyor? %25 civarında faiz ödüyoruz yıllık dolara.
Evet.
Niye? Madem bu kadar rezervimiz var ya, çok kaliteli tarihi rekorlar kırmışız ya döviz rezervinde, brütünde, netinde, kullanılabilirinde hepsinde tarihi rekorlar kırmışız. Altın ithalatı niye yasak? Swaplar niye yasak? Kuru hala niye Merkez Bankası belirliyor? Bırakın düşsün o zaman ya. Madem düşecek diyorsa bırakın düşsün. Düşüyorsa. Bırakın düşsün o zaman. Yani niye her şeyi yasaklarla götürüyorsunuz? Neden? Mesela dışarıdan alınırken %7 neden hala dış krediye para faiz ödüyoruz? Mesela içeride döviz tevdiat hesapları %3 ödüyorsunuz.
Evet.
O da bir kredi. O da bir kredi. O zaman niye dışarıdan gidip borçlanıyorsunuz? Burada asıl olan şu, kalite kalite. Tamam mı? Kalıcı dövizin yok. Kendine güvenmiyor. Şu an rezerv var. Tarih rekorlarda ama ekonomi yönetenler bu rezerve güvenmiyor. Tamam mı? Çok net. Çünkü eğer sen bunu swap'la, carry trade'le gibi benzeri yöntemlerle döviz elde edip de kasanda tutarsa bu her an uçacak demek.
Hı hı.
Böyle buharlaşacak gidecek demek. Ama kalıcı rezerv yapman lazım. İhracatla rezerv yapman lazım. Cari fazla vererek rezerv yapman lazım. Yapabiliyor musun? Yapamıyorsun. O zaman istediğin kadar bu rekorlar, döviz varlıklar rekor kırsın, bir anlamı yok. Kağıt üzerinde güzel görünüyor. Bu şeye benziyor. 90 yaşına gelmiş birini makyajla genç gösteriyorsun. Her tarafın buruşuklarını gerdiriyorsun. Abi genç görünüyor diyorsun. Bir de içi çürümüşler. Yok. Güven, güven. En önemli şey güven.
Evet.
Şimdi bu rezerv değil, her an uçucu. Uçup gidecek. Benzin gibi düşün. Uçup gidecek. Kapağını açık bırakın uçur gider. Bu da aynı. Kendileri de güvenmiyor. O zaman kalıcı rezerv biriktirmeye gitmemiz lazım. Bunun için de ihracat desteklemek lazım. Ama maalesef bu uçucu rezervi biriktirmek için ihracat ve sanayi feda ediliyor. Yanlış burada.
Evet.
Yanlış burada asıl. Feda ediyor çünkü senin kalıcı rezerv biriktirmesi için sanayinin üretken olup ihraç etmesi lazım. Ama sen onu yapmıyorsun.
Evet.
İşte bu çok ciddi sıkıntı yaratıyor. Bütün fiyatları etkiliyor. Bütün ekonomik sistemi alt üst ediyor. Umarım birileri görür. Bunu bütçe açığında da görüyorsunuz. Bütçe açığı darmaduman. Bütçe darmaduman. Ya kimse de ya kardeş siz parayı nereye harcıyorsunuz demiyor.
Evet.
Asıl sıkıntı o.
Evet. Asıl
Bununla devam ettiği sürece maalesef rezerv yüksek görünür ama hiçbir işe yaramaz. Hiçbir işe yaramayan bir sürü rezervim var. Onun için kendileri güvenmedikleri için ihracatçıya %20 olan döviz rezervi satışını %40'a çıkardılar. Zorunlu bazen %70'e kadar çıkardılar. Ama hala bunu kaldırmıyorlar. O zaman rezerv bu kadar yüksekse kaldır. Kendine güveniyorsun. Yok, güvenmiyor. <laughs> Sıkıntı.
Evet. Evet. Peki o zaman gelelim merak edilenlere.
Evet.
Yıl sonu altın tahminini güncelledi. Yıl sonu için altın tahminini ons başına 3100 dolara çıkardı. Ama zaten 3000 dolara yıl başında, yani yılın ilk ayında gelmiş gibi görünüyoruz. Zaten 3000 dolara pek bir şey kalmadı. Hem gümüşü hem altını sormak istiyorum. Altından sonra gümüşü de söyleyeyim. Siz ikisini birleştirirsiniz. Gümüş de gerçekten 10 yılın zirvesini zorluyor ama şöyle deniyor, gümüşün altından daha yüksek bir oynaklığı var. O yüzden gümüş için biraz temkinli olunması tavsiyesinde bulunan uzmanlar da var. Hem buna katılır mısınız, hem gümüş nereye doğru gidecek, hem de altını sormuş olayım.
Şimdi Ebru Hanım, iki yönlü bakman lazım. Şimdi gümüş aynı zamanda dolara endeksli, dolar da gümüşe endeksli düşünmek lazım. Bunun tarihi bir paritesi dediğimiz bir çaprazı var. Bunlar 60, 65, bazen 70 ama şu an bu rakam çok yüksek, 80'lerde. Yani altının değeri gümüşe göre paritesi çok açılmış durumda.
Şimdi buraya bakarsan gümüş ya gümüş yukarı gidecek ya altın aşağı gelecek.
Evet.
Hangisi? Altın aşağı gelmez. O zaman gümüş yukarı doğru gitmesi lazım. Çünkü tarihi bir paritesi var, çaprazı var bunların. Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi bütün dünyada altınla ilgili çok ciddi açıklamalar var. Oradan devam edelim. Amerika Birleşik Devletleri'nde 8450 ton altın olduğu konuşuluyor. Tamam mı? Şimdi bu altın var mı fiziken yok mu? Bu tartışmalar yapıyor. Elon Musk bunları çok ciddi Twitter'da tartışıyor bütün dünyada. Eğer Amerika acaba bunların hangi kurdan almış, yani altın dolar paritesi 42 dolardayken mi almış ons? Çok da işte 90 dolardayken mi almış, çok daha yüksekten mi almış, bunu bilmiyoruz. Eğer bu güncelleme bulursa bir anda Amerika'nın müthiş bir fazla parası çıkacak ortaya. Bunun karşı para ben diyecek Amerika der ki ben olsam yani bunu güncellediğim zaman şimdi işte 2890 dolarda 45-50 dolarda koymuşsa bunun rakamını güncellediğim zaman bir anda Amerika ben paramı dolar endeksle bir dünya para basabilir. Bir dünya dolar basabilir. Ben dolara altına endeksledim der paramı. Bir dünya para basabilir. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Şimdi, ama bir kesim de var ki böyle bir altının olmadığı, fizik kağıt üzerinde var ama fiziken olmadığını tartışıyor. Bunlar belirsiz. Bunlar altın fiyatlarında yukarıya doğru basınç yapıyor. Çünkü belirsizlik altın hep yukarı doğru gider.
Evet.
Çünkü istikrarsızlığın istikrarı altındır. Burada ona çok dikkat etmek lazım. Altın yıl sonu 3100 doları aşar mı? Bence aşar. Yani 3100 dolar değil aşar olur. Çünkü 3100 dolar için %7 artma, 7.2 artmasın yıl sonuna kadar. Ben çok daha fazla artacak kanısındayım. Minimum 3100 dolar görünüyor. Diğer anketler, diğer araştırmalarda altınla ilgili araştırma yapan kurumlara baktığınız zaman onlar 3500 doları aşabileceğine inanıyorlar.
Evet.
<clears throat> Goldman Sachs 3100 demiş, çok muhafazakar davranmış gibi görünüyor. Ama altının yönü yukarı, bu altının yönü yukarı olması gümüş de zaten otomatik olarak yukarı çekecek ama gümüşün tarihi değeri altına karşı paritesi şu an düşük görünüyor. Dolayısıyla gümüşün daha gidecek yolu var gibi görünüyor. Çünkü sonuçta bütün dünyada <clears throat> Sümerlerden bu yana 6000 yıldır altın ve gümüş para olarak kullanılıyor. Parasal değer olarak kullanılıyor. Bunun yerine alabilecek ben çok bir şey olacağını tahmin etmiyorum. Bu Bitcoin'ler falan alabileceğini tahmin etmiyorum. Amerikan doları işte 50-60 senedir var ama uzun vadeli olabilir mi? Bence olamayacak. Onu söyleyeyim. Bu istikrarsızlık artacak çünkü dünyada. Artmaya devam ediyor. Artırıyorlar çünkü isteyerek. İsteyerek artırıyorlar bunu. Dolayısıyla <clears throat> yine altın standardı gelebilir gibi görünüyor. Altın gelirse zaten gümüş de yukarı doğru çıkar görünüyor.
Evet. Kuyumcuların da limit artırımı talebi var altınla ilgili. 185.000 liraydı biliyorsunuz. Daha önce de konuştuk. Hem de 185.000 liranın üzerinde kimlik ibraz etmeleri gerekiyordu ve 8 yıl boyunca da saklamaları gerekiyordu.
Evet.
Değerin günümüz gerçekleriyle uyuşmuyor diyor kuyumcular. Bu yüzden sınırının 500.000 liraya çıkarılmasını istiyorlar.
Doğru söylüyorsun.
Herhalde haklı bir istek değil mi?
Kesinlikle haklı bir istek. Şundan dolayı artık kuyumcular şu an para kazanamıyor. Şimdi altın fiyatı yükselmesi kuyumcuların aslında işine <laughs> gelmiyor.
Hı hı.
Niye biliyor musun? Çünkü insanlar bilezik alamıyorlar. Yani işlemiş altıncı asıl bilezikten para kazanıyor. Arbitrajdan değil de bilezikten, işlemeden oradaki el sanatından para kazanıyor. Şimdi bunu satamıyor. Şu an herkes gram altın alıyor. Ya da has altın alıyor. İşte kuyumcu para kazanamıyor. Şimdi onlar da hakikaten bu <clears throat> şeyde haklılar, isteklerinde haklılar. Altın iki yönden: bir, bu kimlik ibrazı yönden masa altına itiliyor. İki, dönüyorsun ithalatı belli ellerde topladı, 2, 3, 5 kişiye verdi ithalat hakkını. Diğerleri ne yapacak? Kapalı çarşıdaki diğer insanlar ne yapacak? O zaman masa altından işlem yapmaya başlıyor. Yani bunu yaptırma.
Evet.
Bırak legal yapsın insanlar yani. Maalesef iki taraftan da altını sürekli ne bileyim illegaliteye doğru itiyorlar. Ankara'nın yaptığı politika.
Kayıt dışına yapabilmek için doğru.
İllegaliteye doğru itiyor. Ya yapmayın bunu ya. Niye yapıyorsunuz? Niye tezgah altına itiyorsunuz altını? Altın bütün dünyada yükseliyor. Bütün dünyanın en çok itibar gösterdi. Şu anki emtia diyeyim ya da meta deyin ya da para deyin. Ne istiyorsanız deyin. Bütün merkez bankaları altın alıyor. Sen diyorsun ben altın ithalatı 3-5 elde toplarım. Niye? O 3-5 elin özelliği ne? Niye onlar? Bana birisi izah etsin. Hakikaten niye onlar ya? Niye onlar abi? Abi kapalı çarşıda yüzlerce kuyumcu var Türkiye genelinde bu işi yapan. Sırf kapalı çarşı değil ki. Bir sürü altın rafinerisi var.
Evet.
Niye gideceğim ben birinden rafineride altın işlemek için, kendi rafinerimde altın işlemek için gideceğim, bir başkasından altın alacağım. Niye kendimi ithal edemiyorum? Ha, bu da anlaşılır bir şey değil. Ha, akla yatkın değil. Maalesef sürekli ekonomi illegalite, yani kayıt dışına itiyorsunuz. Bunun olmaması lazım.
Evet.
Gerektiği zaman müdahale edebilmen için, kimden olabilmek için bunun yapılmaması lazım. Maalesef yanlış yapılıyor. Burada da yine aynı. Yani görünen o. İşte bu sefer ne yapıyorsunuz? Şimdi baktığınız zaman özel sektörün dış borcu aslında dış borç çok tehlikeli bir hale geldi. Uzun vadeli borçlar 150.8 milyar dolar çıkmış. Kısa vadeli borçlar 5.5 milyar dolar çıkmış. 15.5 milyar dolar çıkmış. Yazık günah ya.
Evet.
Türkiye'de az önce siz okudunuz. Ne dediniz? 1 trilyon 670 milyar TL piyasada fazla para var. Niye siz o zaman yabancı parayla kredi kullanıyorsunuz? O kadar risk alıyorsunuz. Verin TL'yi o zaman ama.
Niye mahkum ediyorsunuz dışarıya? Yani rakamlar hiçbir şey birbiriyle uyuşmuyor Türkiye'de Ebru Hanım.
Evet, gerçekten uyuşmuyor.
Anladın mı?
Peki, emtialardan sonra yine en çok merak edilen konut rakamları da geldi.
Uyuşmuyor yani.
Biraz da son olarak ona bakalım. Konut fiyat endeksi şöyle diyor yapılan açıklamaya göre. Konut fiyatlarında 16 ayın en hızlı yükselişi deniyor. Ocak ayında %4.68 artışla reel düşüşünü sürdürmüş ama fiyatlar Eylül 2023'ten bu yana hızlı artışını da göstermiş deniliyor.
Evet.
Rakamlar da ortada. Ne diyeceksiniz konut bu rakamlarla almak bir fırsat mıdır şu anda? Satıcı için mi fırsat, alıcı için mi fırsat? Ne dersiniz bu rakamlar için?
Şimdi Ebru Hanım şöyle söyleyeyim. <clears throat> İstanbul'un en büyük konut üreten firmalarından birinin yönetim kurulu başkanıyla 2 gün evvel telefonda sohbet ettik. Uzun süredir görüşmedik. İnanılmaz konut stoğu birikmiş. Satamıyor. Benzeri diğer firmalarda da konuşuyorum. İşte Alanya ile konuştum dün, Marmaris'le konuştum, İzmir'le konuştum. Satılmıyor. Biraz Ankara hareketli. Diğer illerde yok. Ankara'da niye hareketli ben <laughs> anlamıyorum. Doğa yok, manzara yok, deniz yok, kum yok, güneş yok ama Ankara çok hareketli. Ticaret yok ama Ankara çok hareketli. Hayret verecek şekilde. Ankara hareketli. İstanbul göç veren bir şehir. Orada konut fiyatlarının artışı çok düşük. %3 olmuş Aralık'ta. Her şeye rağmen. Ankara çok güzelmiş. 5.2, 5.7. Ortalama Türk ortalaması 4.7.
Evet.
Birçok yerde İstanbul'dan fazla bir konut fiyat artışı söz konusu. Ama insanlar şu an konut alacak durumda değil. Net söylüyorum. Bu geçici bir artış oldu konut fiyatlarında. Bu devam etmeyecek. Etmesi mümkün değil. Nereden görüyoruz? İnşaat malzemesi satan firmalara baktığımız zaman ya da verilen ruhsatlara baktığımız zaman %70'e yakın düşmüş.
Hı hı.
Yeni insanlar kereste satamıyor. Kereste satamazsan kalıp çakamazsın. Kalıp niye lazım? İnşaat temeli için lazım. Kolon kirişleri için lazım. Şimdi yapamıyorsunuz. Yok, satılmıyor. Demir satılmıyor. Demir talebi yok. O zaman neden <clears throat> konut fiyatları artıyor? Geçici bir artış vardı yılbaşından sonra. Tapu hizmetlerine %43.93 zam gelecek konuşuluyordu. Ondan şey yapmak için insanlar bir kısmı ihtiyaçlarını öne çekti ihtiyaçlarını, ama onun ötesi bundan sonraki aylarda olur bence olmaz.
Biraz öne almak.
Olacağını hiç tahmin etmiyorum çünkü şu an hakikaten fiyatlar düşük seyrediyor. Yani şu an gerçekten düşük seyrediyor. Belki birkaç ay sonra kiralarda bile bir gevşeme görülebilir diye düşünüyorum. Ama şunu söyleyeyim, inşaat malzemeleri satılmıyor. Yeni ruhsat çok düşük, inşaat ruhsatı çok düşük. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde birçok firma elindeki stokları nakde sıkıştığı zaman düşük fiyatlardan konutlarını satışa piyasaya sürecekler diye tahmin ediyorum.
Diyelim o zaman sorularımızın cevaplarını aldık. Çok teşekkür ediyoruz. Yarın görüşmek dileğiyle diyoruz herkese. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.